Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlog başlattım. Böyle bir tık yoğun diyebileceğim günlerden biri. Bugün akşam eşimle tiyatroya gidiyoruz. Aynı zamanda da hani makyajımı ve saçımı yaptıktan sonra çeyiz alışverişimin altıncı serisini çekiyor olacağım. O yüzden böyle güzelce bir hazırlanayım istedim. Hazırlanırken de hem böyle sizinle sohbet hem de makyajımı size göstermek istedim.
Ee, şöyle bir krem sürdüm az önce kendime. Yani ben bunu hani sabah akşam sürekli sürüyorum zaten. Özellikle bu aylarda cildimin çok aşırı derecede kuru olduğunu zaten size söylemiştim. Hani bu kremi kullanıyorum. Aşırı derecede uygun fiyatlı bir krem ve ben çok beğeniyorum. Yani bu ikisi arasında pek bir fark olduğunu da söyleyemem. Bunu böyle çok popüler olduğu dönem almıştım. Hani bitireceğim. Bundan sonra hani bundan bir daha almam. Bundan devam ederim diye düşünüyorum. Şimdi güneş kremini süreceğim. Şöyle birazcık saçlarımı arkaya almam lazım. Bu arada ben yaz kış hep e, güneş kremi e, sürüyorum. Şöyle klasik, bunu da biliyorsunuz. Bu da bayağı popüler bir ürün. Missha'nın güneş kremi. Yani hem güneşten koruması için kullanıyorum aslında, hem de e, göstereceğim zaten. Hani böyle normal beyaz bir güneş kremi değil, tamamen cilt tonunuzu eşitliyor. Yani makyajın altına eğer bunu yaparsanız, yani şahsen benim gibi kuru ciltli bir insanın bile cildime böyle tamamen parlak parlak yapıyor ve e, eşitliyor cilt tonunuzu. Evet, güneş kremimi sürdüm. Yani gördüğünüz gibi cildim böyle direkt bir iki ton açıldı. Hatta ben biraz daha süreceğim. Ben buna bayağı bir sürüyorum. Yani gerçekten şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, güneş kremi evet hem güneşten ciddi anlamda koruyor. Aynı zamanda da tamamen cilt tonunuzu eşitliyor. Yani böyle bir makyajın altında mesela şunu da <laughs> çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ben düğünde mesela fondöten sürmedim. Nikahta da fondöten sürmedik. Mesela ablamla C C krem diye hatırlıyorum. Ne bahsetmiştim zaten, ablam yapmıştı makyajımı. C C krem kullandık. Bu da gerçekten o görevi üstleniyor. Yani tam bir C C krem gibi cilt tonunuzu eşitliyor. Gerçekten çok tavsiye edebileceğim ürünlerden biri. Mesela bazen makyaj yaparken böyle acelem varsa güneş kremi sürmeden direkt hani nemlendirici kremin üstüne işte kapatıcıyı falan sürüp makyajımı yapıyorum. O gün böyle cildim bir koyu koyu oluyor ama bunu yaptığım zaman sanki böyle altta bir fondöten ya da bir C C krem uygulamışım gibi oluyor. O yüzden bu adımı atlamamaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ben zaten direkt üstten başlıyorum. Şöyle direkt Benefit'in e, kaş jeliyle hemen kaşlarımı hızlı bir şekilde tarıyorum. Şimdi rimele geçiyorum. Ben vakmaşaya başladım. Böyle size de ara ara çekeceğim. Çok iyi yaptım kesinlikle iddia etmiyorum. <laughs> Hatta kötü bile yapıyorum bence. Ama sonuç bir şekilde güzel oluyor. Çünkü çok kolay bir alet bence. Zaten ötüyor kendisi. Siz çekiyorsunuz sadece.
Evet, sol tarafı yaptım. Bu arada üstünden geçeceğim şimdi. Öylesine bir yaptım. Evet, makyajı yaptık. Ee, bakmaşımı da yaptım. Öyle aşırı der, mesela şuraları aslında çok iyi yapmamışım ama böyle aşırı aşırı yoğun kıvırcıkları ben sevmiyorum. Mesela şu an bu benim için böyle ideal. Hani şey görüntüsünü seviyorum. Böyle sanki dün örmüşüm, uyanmışım ve böyle açmışım görüntüsünü çok seviyorum. Hatta böyle yazın işte denizden çıkınca falan da böyle hafif kıvır kıvır olur ya. O görüntüyü seviyorum. Şu an ulaştığımı düşünüyorum. Şimdi e, çeyiz alışverişim altıncı videoyu çekmeye gideceğim. Onu çektikten sonra da bir akşam yemeği menümüz var. Onu birlikte yaparız diye düşündüm. E, onun dışında hani bundan sonraki vloglarda böyle beni daha çok e, göreceksiniz. Onu e, söyleyebilirim. E, ilk zamanlar çünkü ilk vloglarda böyle birazcık heyecanın da o verdiği şeyle hani kendimi çok çekmek istemiyordum ama artık hani e, çekerim diye <laughs> düşünüyorum. Ama buradan sözünü verirsem eğer çekerim. O zaman hemen şimdi bir çamaşırları atayım. Daha sonra da artık çeyiz videosunu çekeceğim. Direkt yemeğime geçeceğim. Onu da birlikte e, konuşuruz. Evet, videonun kamera arkasında böyle göstermek istedim. Ee, hep bütün ürünleri tek tek gösterdikten sonra hepsini böyle alıp masaya e, kapak fotoğrafı e, hazırlıyorum. Şimdi kapak fotoğrafı için böyle koltuğa oturup böyle ürünlerin önünde bir e, fotoğraf çekip daha sonra buraları toplayacağım. Sonra da yemeğe geçeceğim dediğim gibi. Böyle e, hani video çekme kısmı, işte ürünleri elime aldıktan sonra böyle hızlı hızlı anlatıyorum ama toplama kısmı gerçekten çok yorucu oluyor benim için. Yani bunların hepsini böyle tek tek yerlerine koymak falan bayağı yorucu oluyor. Saatte dört oldu. Canberk de bir saat sonra gelecek. Ben hemen böyle yemeğe başlamak istiyorum. Bugün böyle güzel bir e, yemek yapacağım. Böyle güveçte böyle tavuk sote, işte püreli, patates püreli, böyle üstü kaşarlı falan böyle çok güzel bir yemek olacak. Mesela hatta misafirlerim falan geldiğinde onu yapmıştım ve çok beğenmişler. Şimdi ben hemen burayı toplayıp tekrardan e, kamerayı açıyorum. Şimdi bunları hemen şöyle küçük tencereye alacağım. Yüksek ateşe alacağım hatta.
Evet, şu an e, iki tane böyle orta boy patatesi kestim daha hızlı haşlansın diye. Burada haşlamaya bıraktım. Ay, bu arada gerçekten yoruldum. Çeyiz videosunu çektik. Etrafı toparladım falan. Bu arada saat dört buçuğa falan geliyor. Zaten böyle yedi çeyrek geçe gibi evden çıkacağız sekizde. Tiyatro evimize de yakın Allah'tan. Tiyatrodan sonra da bir böyle bir gratisten bir şeyler almamız gerekiyor. Onları da zaten çekerim. Tavuk sote için yani şu an normalde yeşil biberden iki tane ekliyorum. Eğer sizin varsa iki tane ekleyebilirsiniz. Ben de son bir adet yeşil biber kalmış. Bir tane yeşil biber, bir tane de kırmızı kapya biber. E, hemen keseceğim. Hani bu kesme işlemlerini göstermek istemedim. En son haliyle de zaten tekrardan gösteriyor olacağım. Evet, patatesimiz haşlanıyor. E, wok tavamı çıkarttım buraya. iki bardak pirinç ıslatmıştım. Evet, e, tavuk suyunu saldı. Şu an tam çekmek üzereyken biberleri ekliyorum. Hiç yağ eklemeden yaptım. Biberleri ekledikten sonra çok az normal sıvı yağ ekliyorum. Böyle birazcık kızarsın diye. Evet, biberler de suyunu saldı. Böyle tam çekmeye yakın. Yani biberlerde hafif o yumuşaklık e, yeterli. Böyle aşırı derecede biberler öldüğü zaman çok lezzetli olmuyor. Şimdi çok azıcık salça ekleyeceğim. Bir de domates sosu. Ee, annem çok salça eklediğimi görmüş videoda, kızdı. O yüzden böyle tatlı kaşığı ölçüsüne döndüm. Bu arada daha hiç baharat eklemedim. Baharatları en son ekleyeceğim. Böyle aşırı dökmeye gerek yok. Çok azıcık yeterli. Tuz, bolca karabiber, bir de toz biber. Soteyi bir an önce e, yapıyorum ki hani e, birazcık dinlensin. Çünkü fırına girecek bu yemek. E, normal iki tane güvece, böyle küçük bir kişilik porsiyon olan güvece. E, alta patates püresi, ortaya bu tavuk soteden, en üstte de kaşar peyniri e, rendeleyerek fırına atacağız. Gerçekten harika oluyor. Hem yapımı da çok kolay. Aynı zamanda çok da lezzetli. Mesela yemekli bir e, misafir e, geldiğinde bu yemeği böyle birkaç kez yaptım. Çok beğenildi gerçekten. O yüzden tavsiye ederim. Bu domates suyu birazdan çekecek. Şu an böyle aşırı yoğun gibi gelebilir size. Gerçekten harika kokuyor.
Evet, şu an e, yemek okey. Bunun altını kapatıyorum. Direkt böyle fırına veriyorum. Evet, şimdi de pilava geçiyorum. Pilav tenceremi çıkarttım. E, bu arada söylemiştim ama tekrar söyleyeyim. iki bardak e, pirinçten yapacağım. Önce normal e, tamamen göz kararı sıvı yağ ekliyorum. Tereyağı da yapacağım. Şimdi evet, tereyağlar eriyene kadar şöyle karıştırıyorum pilavı. Evet, güveçlerimi de aldım. Evet, bire bir buçuk oranından da üç bardak su ilave ediyorum. iki bardaktan yaptığım için. Evet, pilavı pişmeye bırakıyorum şimdi. Evet, pilavımız oldu. Hemen şimdi pilavı dinlendireceğim. O sırada da güveçleme işlemini yapıp fırına vereceğim. Püreyi birazcık sanırım fazla yapmışım iki kişiye göre. Yani püre bayağı bir kaldı. O yüzden bunu da böyle e, hani masaya ortaya böyle meze olarak e, eklerim. Yoksa tavuğa ve kaşara yer kalmayacak. Şimdi hemen tavuk e, soteyi ilave ediyorum. Bu sefer porsiyonlar bayağı bol oldu. Normalde hani bu yemeği böyle yedi kişilik yapmıştım. İki kere yaptım daha önce. İkisinde de yedi kişilik yaptım. O yüzden böyle şu an e, ölçü kısmında pek tutturamamış olabilirim. Yani gördüğünüz gibi hani porsiyon birazcık fazla olduğu için mesela kaşarı da fazla yapmışım.
Fırına attım. Ölçülerini de tamamen göz kararı. <laughs> İşte yüz yetmiş derece on dakika yeterli olur. Alt üst ayar olarak fırını kapatıyorum. Evet, yemeğin son hali bu şekilde. Kaşar birazcık fazla geldiği için akmış. Bir de zaten söylemiştim, porsiyonu fazla yaptığım için böyle tam bir kapatamadık. Ama gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Şimdi onu çıkartıp hemen yiyeceğiz. Pilavları da böyle bu şekilde tabaklama yaptım. Son halini de size göstereyim istedim. Evet, yemeğin son hali böyle bu şekilde. Kaşarı bayağı bir fazla koydum. Yani normalde siz e, tavuk soteyi böyle biraz daha az koyabilirsiniz ama ben kalmasın malzeme diye bu şekilde yaptım ama aşırı derecede lezzetli gözüküyor. Evet, e, bu arada gerçekten tadına baktık. Efsane tadı, kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Yani gerçekten güveçte ayrı bir lezzetli oluyor. Evet, bir on dakikaya dışarı çıkacağız. Ee, saat yedi buçuğa geliyor. Zaten bize çok yakın. Hemen bir üst değişikliği yaptım. Az önce üstümde olanla birazcık üşüyebilirdim. O yüzden böyle bir kazak giymeyi tercih ettim. Bu arada vakmaşa da birazcık bozulmuş gibi ama ben seviyorum bu halini de, bu görüntüsünü de. Bu arada gittiğimiz tiyatro muhakkak biliyorsunuzdur. Victor Hugo'nun bir e, kitabı var. Bir idam mahkumunun son günü diye. Onun tiyatrosuna gidiyoruz. Ben zaten kitabını okumuştum. Çok da beğenmiştim. Bakalım e, tiyatrodan çıkınca da yine zaten fikirlerimi sizinle paylaşıyor olurum. Evet, montumu da giydim. Hazırım. Şimdi e, çıkıyoruz. Zaten orada da e, size böyle bayağı eğer izin verirlerse görüntü e, çekmeyi düşünüyorum. Zaten e, tiyatrodan çıktıktan sonra da e, nasıl geçtiğine dair de size bilgi veriyor olacağım.
Burada mı geçmiş olmuş?
Bir topun peşinden bir sağa bir sola savrul. on beş yıl! on beş yıl! otuz iki yaşındaydım. Güzel bir sabah var. Bu insanlar bilmiyorlar mı?
Bayım, Paris Kraliyet Mahkemesi adına size Sayın Başsavcının mesajını iletiyorum. Jüri sizi tahammüden adam öldürmek suçundan birinci dereceden suçlu bulmuştur. Bölge mahkemesi de giyotinle ölmenize karar vermiştir. Temyiz karara bağlanmış olup cezanız grev.
Evet, tiyatrodan çıktık. Zaten böyle birkaç sahneleri çekmeye çalıştım böyle <laughs> utana utana. <laughs> Herkes gö- yani kimse görmesin, rahatsız olurlar belki ışıktan diye böyle gizli saklı birkaç görüntü aldım. Ee, tam bir saatlik böyle tek perdelik bir oyundu. Güzeldi yani, böyle sık sıkılmadık, hatta çok hızlı geçti. Yani böyle birden hani bitti, aa bir saat ne çabuk geçmiş falan olduk.
Ve çok keyifli bir oyundu bence.
Oyunculuklar, evet oyunculuklar, oyunculuklar falan da güzeldi. Böyle hani şey yapmadım, hani böyle bu ne ya falan olmadık. Gerçekten güzeldi oyunculuklarda. Müzikler bilmem neler, böyle duyguya girdik yani, böyle bayağı bir duygulandırdı hatta.
Tabii tabii.
Güzeldi yani, eğer böyle hani düşünüyorsanız gitmeyi, dediğim gibi hani Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü adlı tiyatrosu, bakabilirsiniz, tavsiye ederiz aynen.
Tavsiye edilir.
Öyle hemen yorumlarımı paylaşayım istedim size. O şekilde şimdi de bir böyle ufak bir market alışverişi yapıp eve gidiyoruz. Zaten e, burada da hatta vlogu sonlandırayım. Çünkü hani tam bir gün <laughs> oldu. Benim günüm de burada sonlanıyor artık. Eve gittikten sonra dizi, film bir şeyler izleyip zaten uyuruz. E, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bir sonraki vlogda e, görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.